Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bana bir süredir sorulan, yani açıkçası bir süre dediğim yaklaşık <laughs> bir sene olacak. Gerçekten bayağı uzun süre oldu ya. Sorulan sorulardan biri. Ben pet dükkanı açtım. Açtım açalı bana bu soru soruluyor <laughs> aslına bakarsanız. Pet Shop işi kazandırır mı? İşte biz de Pet Shop işine girmeli miyiz? Biliyorsunuz arkadaşlar ekonominin durumunu, ülkemizin ekonomisinin durumunu biliyorsunuz. Herkes aslına bakarsanız kolay kazanç yolları arıyor. Biri hani diyor ki işte canlı hayvandan para kazanılır mı? Biri diyor pet shop'tan kazanılır mı? Pet shop işi mi yapsak? Ötekisi diyor işte başka bir şey mi yapsak? Kedi köpek işine mi girsek? Yani canlı hayvanlar üzerinden para kazanma işi aslına bakarsanız insanlara çok cazip geliyor. Tek sıkıntı şurada. Şimdi günümüzde de var. Birçok pet shop aslına bakarsanız bilgiye sahip pet shop değil. Hani evet pet shop ürün satar, kuş satmaz. Hani ya da hani satar da şöyle satar. Bazısı satmıyor arkadaşlar. Bazısı sadece ürün üzerine. Kedi köpek malzemeleri, işte tasmaları, pastaları, ne bileyim kuş yemleri falan filan. Genelde bunların üzerinedir çoğu pet shop. Çoğu pet shop'ta canlı yoktur. Satanlarda da şunu görebiliyoruz bazen. Evet anlamıyorlar. Çünkü birçoğu sadece ticaret için girmiş. Tabii kuşu seven insanlar da haliyle bu sefer diyorlar ki ya arkadaşım bunlar böyle yapıyorlar. Biz de gidelim madem anlıyoruz pet shop açalım bu işe devam edelim diyorlar. Evet bir nebze haklılar ancak şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Pet shop işi kazandırır mı sorusu akıllara geliyor. Yani biz pet shop işi yapalım ama bu pet shop işinden kazanacak mıyız bakalım hani diye hemen insanların aklına geliyor. Peki sorunun asıl cevabı şurada. Yani böyle köküne inmek lazım, en dibine inmek lazım bu konuda. Biz bu işi seviyor muyuz ve biz bu iş hakkında ne kadar bir bilgiye sahibiz? Aslına bakarsanız önemli olan noktası bu. Biz bu işi eğer seviyorsak yapabiliriz ve aynı zamanda en önemli şeylerden biri bizim çevremiz var mı? Yani bu da neyle oluyor biliyor musunuz? Bu piyasanın içinde ne kadar süre durduğunuzla ilgili oluyor. Siz bu piyasanın içinde ne kadar süredir duruyorsunuz? Siz bu işe nasıl başladınız? Öncelikle hayvan üretmekle mi başladınız? Kediyle mi, köpekle mi? Yani onun işine girecekseniz işi bilmeniz lazım. Hani örnek veriyorum. Ben şu an bir bilgisayardan standart bir insan kadar anlarım. Yani standart bir ne kadar anlar? Ben işim gereği Excel olsun, Word olsun, işte ne bileyim diğer şeyler olsun. Çat pat anlıyorum. Hani video editlemeler olsun. Bunlar hani ufak tefek böyle hani bakıyoruz. Genel klasik kim neyi biliyorsa biz de onları biliyoruz arkadaşlar. Ama bazı insanlar O bilgisayarı söker, takar, açar, tekrar toplar, bir şeyler yapar, parçasını değiştirir, yükseltir, düşürür, bir şeyler yapar yani, anladınız mı? Bundan gerçekten iyi derecede anlar. Bir de normal standart bilgisayardan anlamaya sadece kullanmayı bilen bizim gibi standartlar vardır. Yani şimdi açmasını toplamasını bilen insan mı daha iyi anlar yoksa bizim gibi kullanmayı bilen mi daha iyi anlar? Şimdi burada ikiye ayrılıyor. İnsanlar bunu ayırt edebiliyor ama canlı hayvan işine geldiğinde insanların genel olarak kafasında şu oluyor. Ya işte ben yaparım. Öncelikle başlayacaksanız işi bilmeniz lazım. İşte önce bir pişmeniz lazım. Ondan sonra bu işe girmeniz gerekiyor. İkincisi, sizin çevrenizin olması lazım. Çevrenizde nasıl olacak onu da söyleyeyim. Tamamen bu tayfayı tanımanız lazım. Kuşçu tayfayı tanımanız lazım. Eğer kuş işi yapacaksanız. Kedi köpek işi yapacaksanız kedi köpek tayfasını tanımanız lazım. Tayfa dediğimde yani bu işin gerçekten ileri gelmiş insanları her ilde var. Yani her ilde sağlam üreticiler var. Çıkmaz bizim ilden demeyin, her ilden çıkıyor arkadaşlar. Her türlü ilde sağlam üreticiler, yani kuş olsun, kedi köpek olsun, güvercin olsun var yani, hani muhabbet kuşu olsun var. İlla ki insanlar bu işi yapıyorlar. Sizin de onlarla böyle bir hani muhabbetten ziyade en azından bilin, takip edin. Adamlar ne işler yapıyor onları bir bilin yani. Hani gidip illa bir iki sohbet edip de bir çay çorba içmenize gerek yok. Sadece takip etmeniz yeterli. En azından tanışın, yani alışverişte bulunabilirsiniz. Mal alışverişi olur, başka şeyler olur. Yani en azından bunları yapabilmiş olmanız lazım. Sizin onları en azından tanıyor olabilmeniz lazım. Yani bu tarz insanların zaten genelde telefonları açıktır. Derler ki işte ürün satar ya da kuş satar, telefonunu yazar. Oradan bu tarz insanların genelde dediğim gibi telefonları açıktır. Sürekli olarak o işle alakalı yenilikçi şeyler peşindedir. Hani o yüzden genel olarak açık insanlardır. Hani öyle size gelip de ters bir şey söyleyebileceklerini düşünmüyorum ben. Hele ki hayvan besleyen insanların hiç öyle şeyler yapacağını düşünmüyorum yani. Damarına basılmayan hiçbir insan gelip size ters bir şey demez. Bu konuda tereddütünüz olmasın. Aa işte beni tersler mi? İşte ben bu işe girmek istiyorum, işte hevesimi kırar mı falan tarzında gibisinden düşünmeyin. Yani bilgi alabilirsiniz. Onun haricinde destek alabilirsiniz. Yani insanların genel olarak dediğim gibi tanımış olmanız gerekiyor bu çevredeki, kendi çevrenizdeki. Kazandırır mı işi biraz daha garip aslına bakarsanız. Kazandırır mı işine gelecek olursak arkadaşlar dediğim gibi tamamen çevreyle alakalı bir şey. Sizin tanımış olmanızla alakalı bir şey. Veya da tanıyor olmanızla alakalı bir şey. Tabii ki sosyal medyayı aktif şekilde kullanmalısınız. Eğer ki sosyal medyayı aktif şekilde kullanmazsanız sizin tanınıyor olmanız ya da tanıyor olmanızla ilgili olarak hiçbir şey etki etmez. Yani sen istediğin kadar ürün sattır. 5-10 kişiye ancak satarsın.
Çevrende ne? Hadi topla 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi, 100 kişi, kaç kişiye satacaksın? Sen ancak sesini sosyal medyayla duyurabilirsin. Sosyal medya büyük bir kozdur arkadaşlar elimizde. Herkesin öyle. Yani şu anda sosyal medyadan elinde bir şey olup da satmaya kalkışmayan ben kimseyi tanımadım. Benim annem bile gider Letgo'ya koyar yani bir şey satmak istiyorsa oraya koyar. Satılmazsa gider öteki başka bir sahibinden koyar, başka bir yere koyar. Yani en basitinden düşünün. Bunların hepsi sosyal medyadır. Bunların hepsi gelişmişliktir. Teknolojiyi kullanmaktır. O nedenle sosyal medya ile aranızın iyi olması gerekiyor. Kazanmak istiyorsanız Pet Shop kazandırır. Nasıl ki arkadaşlar biz kendi hani YouTube'da siz beni gördünüz. Instagram'da tanıdığınız paylaşımları takip ediyorsunuz. Bu işte böyle. Ne yaparsanız yapın. Öyle ben Pet Shop açacağım, online olarak ilerleyeceğim. Yani ben şu online'ım diye size bu şekilde anlatıyorum. Online olarak ilerleyeceğim falan filan diye düşünürsünüz. Bir de önemli konulardan biri arkadaşlar depo. Depo gerçekten çok önemli. Eğer ki bir deponuz yoksa gerçekten bir hiç diyebilirim. Depo olayı çok önemli. Çünkü pet shop demek çok büyük bir sermaye demek. Pet shop işi hiç öyle göründüğü gibi değil. Yani bunların genel olarak yasal şeyleri olsun, koşturmacanız olsun, bir sitenizin olması ve bu siteyi düzene sokmanız olsun. A'dan Z'ye her şey için arkadaşlar ekstra bir emek. Bu sipariş takibi, kargoya verilmesi, paketlerin hazırlanması, paket patlayacak, geri gelecek, şikayet gelecek, onu toparlayacaksınız. Kargocular işte yeri geldi paketi açıyorlar, içinden bir şeyler çalıyorlar. Yani bakın arkadaşlar bunların hepsini göz önünde bulundurun. Ama kazandırır mı? Kazandırır. Kime kazandırır? Yapmayı bilene kazandırır. Sizin dediğim gibi sosyal medyanızın kuvvetli olması lazım, çevrenizin olması gerekiyor. Bazı şeyleri usulüne göre yapmanız lazım. Yani siz mesela ne yapacağınıza karar vermelisiniz. Kuş ürünü mü sadece? Hangi ürünleri getireceksiniz? Biz mesela ne üzerine dedik? Dedik ki biz genel olarak bakımlar, programlar ağırlıklı olmak üzere birçok ürünü getireceğimizi söyledik. Ki onu da yaptık. A'dan Z'ye Himalaya tuz bloğuna kadar var şu anda dükkanda. A'dan Z'ye her şeyi getirdik. Siz de buna mutlaka karar vermelisiniz. Yani ben mesela örneğin kedi işi yapacağım diye. Şimdi ben kedi mamasını getirmezsem kazanamam. Çünkü kedilerin temel ihtiyacı kedi mamadır yani. Hani yaş mama, kuru mama, işte pastası, ne bileyim cartı curtu. Şimdi bir tasma onun kadar çok satılmaz. Yani bundan örnek vereyim ben size. Köpekte de aynı şekilde. Yani pet shop işi yapanların canlı hayvan satmayan pet shoplara gidin bakın. Hangisi daha fazla? Kedi köpek ürünleri her daim daha fazladır. Eğer ki kedi köpek ürünlerine girecekseniz tabii bilginizin de olmasıyla beraber yani size yeri geldi bu insanlar sadece ürün almak için gelmeyecek, bir şey sormak için de gelecek. Bu sizin itibarınızı arttırır. Size soru sormak için gelen Bir müşterinize, yani sadece bir müşteri, ben ona ürün satacağım gözüyle bakarsanız bir süre sonra insanlar der ki bak bu bu işten anlamıyor. Bundan alacağım ötekisinden alırım der. Bu sefer arkadaşlar zora girersiniz. Yani bilmeniz bu yüzden önemli. Bir de amacına uygun vermeniz önemli. Mesela örneğin yavru bir kediye gidip de yetişkin maması veremezsiniz. Yani kısır bir kediye gidip de kısır olmayan bir kedinin mamasını veremezsiniz. Yani verseniz bile hani dediğim gibi insanların istekleri doğrultusunda bunu yapmanız lazım. Belli bir bilgi birikimi doğrultusunda. Yani şu anda kediden örnek veriyorum. Çünkü pet shop deyince genelde akla kedi köpek gelir. Tabii bir kuş kanalıyız. Kendi pet shop'umuzdan da örnek vereceğim, merak etmeyin. Kendi pet shop'umuzda da mesela biz vitaminlerden kür programlarına ağırlık verdik. Vitaminlere, genel ürünleri, Rönfrit, Versele-Laga gibi ürünlerin kullanımlarına ağırlık verdik. Onun haricinde mesela bakarsanız kafes var mı? Var ama ben mesela ikinci el getiriyorum. Yani öyle sıfır kafes getirmiyorum. Onun haricinde mesela çoğu bende duruyor kafeslerin. Ben öyle hani kuş vereceğim zaman veririm arkadaşlar. Öyle her zaman biz ağırlıklı olarak kafeslerin ilanını göremezsiniz. Sürekli olarak kafes ilanını biz paylaşmayız. Onun haricinde ne görürsünüz bizim ilanlarımızda? Yem görürsünüz. Temel ihtiyaç çünkü. Hobicilere özel yapıyoruz biz bu işi. Onun haricinde genel kafes ekipmanlarını görürsünüz. Akıllı yemlik, suluk, normal yemlik, mamalık, kumluk, sulukların çeşitleri var. İlaç suluğu, yarışma suluğu hepsi var. Daldarısı, tohumları, sağlık tohumu, maması. Yani A'dan Z'ye her şeyi var. Bu ne demek oluyor? Biz tamamen ağırlıklı olarak küre yönelmiş olsak da hani programlara, bakım ürünlerine yönelmiş olsak da geri kalanlara bakıldığında arkadaşlar yine kuşların ihtiyaçları var. Yani kür olarak, yani kür isteyen biri ihtiyacı olan başka bir üründe aradığında bulabilmeli. Pet Shop'ta eğer kazanmak istiyorsanız bunu kesinlikle göz önünde bulundurmalısınız. Hani ben pet shop işi yapacağım ama sadece bunu satacağım diye bir şey yok. Mesela ben görüyorum sadece yem satan var. Evet, amacına uygun ama mesela ben yem alırken örneğin bir taban malzemesinde soruyorum. Diyorum ki taban malzemende var mı? Hani ben müşteri gözüyle kendim bu dükkanı açmadan önceki benden bahsediyorum. Mesela yem alacağım, derdim ki böyleyken böyle. Ama şimdi gel gelelim ki toptancıya gidiyoruz. Neyse o. <laughs> Yani toptancıda çok fazla bir şey değişmiyor. Ama kuşlara bakıldığında, yani bu hobici gözüne, sizin gözünüzden bakıldığında, yani sizin aslında konumunuzda olduğunda, sizin gibi hobiciyken diyelim daha doğru olur. Eski zamanlarda ben bu işi yapmıyorken pet shop işi.
Ben de genel olarak soruyordum. Diyordum ki şu ürününde var mı? Benim bu ihtiyacım da var. Bunu da almak istiyorum. Elinde var mı? O da yok dediğinde ben bu sefer ikisini beraber alabilmek adına farklı bir satıcıya yöneliyordum. Şimdi bunun yaşanmaması adına arkadaşlar tabii ki de bunları da göz önüne bulundurmalıyız. Siz de eğer ki pet shop işi yapacaksanız kazandırır mı? Evet, kazandırır. Hangi işi yaparsanız yapın, düzgün yaptığınız müddetçe, o iş hakkında bilgi sahibi olduğunuz müddetçe mutlaka kazanırsınız arkadaşlar. Kazanmaz diye bir şey yok. Türkiye ekonomisi şu anda gerçekten kötü bir durumda. Nasıl yaparsınız? Yani alacağınız ürün, aldığınız ürün diyelim. Bir ürünü aldınız. X ürün. Bunu sattınız. Bir sonraki ürün için örnek veriyorum 5 lira cebinize kar koyduysanız bir sonraki ürünü 5 lira zararla alıyorsunuz. Ya da o karı ortadan kaldıracak şekilde alıyorsunuz. Maalesef 2 katı, 3 katı, 4 katı, 5 katı zam geliyor her seferinde. Bizim zaten buradaki politikamız şuydu. Yıl sonuna kadar, mesela şu yıl başına kadar diyelim, aralığın sonuna kadar, ocağın başına kadar hiçbir şekilde biz zam yapmayacağız dedik. Çünkü bize gerçekten çok ağır zamlar yansıtıldı. Biz hani birçok toptancıdan bize sağlam zamlar yansıtıldı. Hani birini yansıtmaya kalktık, ikincisi kalıyor. İkincisini yansıtmaya kalktık, üçüncüsü kalıyor. Ya dedik ki nereye kadar yansıtacağız? Bu adamlara da yazık, günah. Aradaki biz hani sürümden kazanabilmek adına karımızı düşük tutarak arkadaşlar sizlere zam yansıtmayacağımızı söyledik. Bu da mesela hani ben net şekilde söylüyorum. Bu da bir bizim kendimize özel yaptığımız bir şey. Yani siz de kendinize özel mesela kampanyalar yaparsınız, kazanırsınız, yapmazsınız, sakin şekilde satarsınız. Dediğim gibi bu tamamen sizin satış politikanıza bağlı, çevrenize bağlı, işi bilmenize bağlı. Dükkan evet çok etkiliyor ama dükkan da çok büyük bir sermayedir. Benim mesela eğer ki dükkan açarsam başında durmam gerekir. Çünkü hani arkadaşlar depoda internetten gelen siparişlerimi tamamlasınlar. Yoksa dükkanda mı dursunlar? Ha diyeceksiniz ki dükkanda yapsınlar, öyle olmuyor işte, yetişmiyor. Kafama göre bir dükkan, şimdi onların yeriyle benim yerim çok farklı. Sürekli gidip gelmem lazım. Dükkanda durmam lazım. Birilerini koymam lazım. Yani sürekli açık olması lazım. Bu tarz şeyler devamlı olarak bir aslında bu zahmet, eziyet, yani kim ne derse desin. O yüzden hani dükkan işi biraz zor açıkçası benim için. Ben kendi mesleğimi de yaptığım için tabii zamanımı belli başlı yerlere bağlamak durumundayım. Haftanın 6 günü ben mesela kilidim. O nedenle gidip şimdi şey yapamıyoruz. Gidelim de aman bir dükkan açalım, onun başında duralım diyemiyoruz arkadaşlar. İki taraftan yapmaya çalışıyoruz. O nedenle dediğim gibi böyle kafamıza göre <laughs> gidip dükkan açamadık. Online olarak ilerletmek şu an daha iyi çünkü işler ciddi anlamda yoğun. Özellikle bu son yaptığımız hani kesinlikle zam yapmıyoruz dediğimiz şeyden sonra, zamandan sonra bayağı bir kargolar patladı. İnsanların gerçekten çok fazla ihtiyacı varmış ki fiyat farkı da diğer şeylere göre gerçekten belli ediyor kendini. Onun haricinde de başka bir şey yok. Yani pet shop denilen şey aslında Tamamen sizin çevreniz, bilgi birikiminiz, bu işi ne kadar iyi kullanabildiniz, sosyal medyayı ne kadar iyi kullanabildiniz, işin üstesinden ne kadar iyi gelebildiniz ki stok takibi olsun, toptancıları sürekli kontrol etmek, sürekli piyasayı yoklamak olsun, kendinizi zarar sokmamak olsun, ciddi anlamda önemli. Sürekli olarak sermayeniz üstüne koymalı. Koymazsa eğer bir süre sonra aa ben battım, bak bu işi yapamadım oluyor. İşte müşteri gelmedi oluyor. Öyle bir şey yok aslında arkadaşlar. Müşteri olmasa bile senin sermayen elinde bozulacak, akacak, kokacak ürünler, yani SKT'si genelde hep ileri tarihlidir. Eğer ki sağlam yerden ve orijinal şekilde alıyorsanız SKT'leri sürekli olarak ileri tarihtir ürünlerin. Yani bu ürünü sen aldıktan sonra en az bir yıl satamaman lazım ki elinde patlasın. Bir yıl içerisinde de sen sermayeni yükseltemediysen mutlaka senin hani hesaplamalarında, satışlarında bir problem vardır. Ha, iş olmaz o ayrı konu ama iş olmadı diye de hani tabii ki genel masraflar dışında şöyle anlatayım size. Ürünün elinde patlamaz. Çok zor. Yani bir kapalı paket ürün senin elinde patlamaz. Ancak senin açman lazım, onu böyle güzel saklamaman lazım ki ancak öyle patlayacak. Bir de yaz aylarında çok dikkat etmek gerekiyor. Yaz aylarında biz de gerçekten çok çok zorlandığımız oluyor. Toptancıdan sıkıntılı gelen ürünler oluyor. O nedenle yani ürünler <laughs> biraz yazın problem sadece. Onun haricinde genelde pet shop işinde sıkıntı yaşamazsınız. Girmek isteyen olursa da hani genel vergisi, cartı, curtu, hani bu yasal prosedürleri neyse onları da hallederse işte vergi levhası çıkacak. Genel olarak işte dükkan için gerekli yerler tutulur. İşte ne bileyim onun kirası falanı filanı. Mesela elektrik, su, eğer ki kira veriyorsanız genelde gerçi çok şey olmuyor ama yine üzerinize geçirmeniz gerekiyor. Yani bu genel prosedürler, evi nasıl geçindiriyorsanız, kiraladığınızda ya da aldığınızda üzerinize nasıl her şeyi geçiriyorsanız, o evi nasıl geçindiriyorsanız dükkanınızda geçindirmeniz gerekecek. Döndürmeniz gerekecek. Pet Shop işi genel olarak böyle. Yani biraz uzun anlattık ama aklına yatan varsa başlayabilir ama sermaye çok büyük. Sermayenizi böyle kenara sağlam şekilde koyup o şekilde başlamanız lazım. Yoksa biraz zor. <laughs> Yani o iş biraz nanay oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada dediğim gibi kedi köpek ürünleri de çok sıkıntı. <laughs> Onlar çok pahalı arkadaşlar. Vallahi yani kuş ürünlerine 10 basarlar, o kadar pahalı. O yüzden adımlarınızı dikkatli atmanız lazım. Son olarak da bunu söyleyip videomuzu kapatalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.